Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kafa topu oynayacağız. Kaç bilmiyorum ama bakarım. Galiba 3 olabilir, evet. Daha demin yanlışlıkla nadir paket açtım galiba. Ve hızlı Bondi'yi tamamladım, evet. Şu an akrep kurye tamamlamaya çalışıyoruz. İnşallah yakında tamamlarız. Evet, başlıyoruz. Bu neymiş bilmiyorum. Evet, iki tane hediyemiz gelmiş. Hemen açalım. Alalım, pardon. Evet, geldi galiba. Bunu da alalım. Evet. Böyle. Sonra ne yapacağız? Çevirebiliyor muyuz? Böyle hep şey yapıyor ama çeviremiyoruz. İstiyorsanız başlayalım artık. Bu ne? Aa! Bir dakika. Dördüncü nasıl? Üçüncüydü. Aa. He, ben oynamadığım zamanlar şey olmuş. Başkaları girmiş. Of ya. Maça başlamadan önce süper güçleri tamamımız. Süper güç. Neyi kastediyor arkadaşlar? He. He, bunlar. He. Bir saniye. 5 saniye oldu. Bunu da 5 saniye yapalım. Yapamıyorum. Bunu da yapamıyorum. Yaptım. Gücüm mü yok? Ne yok? Başlamak istiyorum. Ah, başladık. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar bir tane berabere kalmıştım var. Ben bunu yenerim. Evet, yenerim arkadaşlar. Aa. Hayır. Of of. Tamam, hayır. Hayır, ben onu eşitleyeceğim. Evet. Ve arkadaşlar şu Melgel Lebet Born diye bir oyun var. Onu çok izlemesi. Belki ondan da çekerim ama çekmeme sebebi sadece şu. Hayır, 3 gol yedim. Neyse. Ben bir tane video çekmiştim aslında. İkinci bölüm çektim. Ama benim depolama yani bitti. Doldu yine. Ortasında ve nerede kaldım unuttum. Böyle yani aynı yerden devam etmeyeceğiz. Farklı yerden devam edeceğimiz için biraz kötü olur diye çekmiyorum. İstiyorsanız çekebilirim yani. <laughs> Evet, şu durumu eşitlememiz lazım. Yoksa böyle gidersek ya kaybedeceğiz. Hayır, hayır, hayır. Don, don, don. Donma, donma. Şimdi donma işte, don. Donma. Hayır, donma. Ya Kendi kaleme gol attım. Kendi kaleme gol attım. Oh tamam. Ben yaparım bunu, yaparım. Tamam, ben bunu eşitlerim. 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 Ağlamayacağım. Ağlamak yok. Ağlamak yok. Ağlamayacağım. Ağlama. Ağlamak yok. Ağlamak yok. Ağlamak yok. Ağlamak yok. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar gördünüz. 4-2 mi dendi? 5-6'ya çevirdim. 6-5'e çevirdim pardon. 5-6 ne oğlum? 65. 75. 7-5. 7-5. 7-5. Seni döveceğim, bekle gel. Neyse berabere. İnşallah gol atarım. İnşallah gol yemem. İnşallah gol yemem. İnşallah. İnşallah gol yerim. Oh, yedirtirim pardon. Tamam, beraber bitti arkadaşlar. Kaybetmektense beraber bitse daha iyi bence. 13. sıraya düştük 49'da. Bence gayet iyi. Cidden bu arada iyi arkadaşlar. Bence gayet iyi. Her neyse şuradan çıkalım. Bakalım ödül müdül bir şeyler gelmiş mi? Evet, skor mu gelmiş? Aa, bu ne? Bu ne? 7 elması mı? İsmimi değiştirmeyi düşünüyorum çünkü orada ben G harfi unutmuşum. Evet. Hadi meydan okuyalım. Evet. Birisi arkadaşlık isteği atmış. Kabul ettim. Bu da meydan okuyalım. Neyse, bunlar bekleme dursun. Hadi başlayalım. Her neyse. Bir yere daha atabilir miyiz? Atarız atarız. Bal gibi de atarız. Başlayalım o zaman. Ah. Bu arada arkadaşlar sesim kötü olabilir. Çünkü bazen arkadaşlar 3 maç kaybettim. Nasıl 2 maç aldım? Ben bunu cidden yani alırım. Daha demin de öyle demiştim ama neyse. Alırım. En azından kaybetmedik ya. Ha, ben buymuşum. Ben diyorum niye orada? Tekte. Tekte ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Uy. Oy, ağlamayacaksın. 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 Aa. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır. Ağlamayacağım. Öğren de gel. Öğren de gel kardeşim. Öğren de gel.
<laughs> Ağlamayacağım. <laughs> Aa, bak 5-1 şu an yeniyorum, hala bana şey yapıyor, böyle dislike yapıyor. Seni var ya, seni döverim. Aa, tamam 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 gol değil, tamam gol değil, tamam gol değil. Sakin. Sakin ol Nazoo. <laughs> Gülmekten babaannemi yedim. Babaannemi yedim. Ah. Gülmekten annemi yedim. <laughs> Evet, bu goldü. <laughs> Ah. Bana da geleceksin kardeşim. Bana böyle gelmeyin işte. Gelmeyin kardeşim. Gelme. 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 Bana böyle gelme. Çık oradan. Oradan çık. Oradan çık şimdi bu. Tamam. Hadi onu yapar mıyız? Onu yapar mıyız be? Hadi. Hadi bir 10. Bir 10. Bir 10. Bir 10. Bir 10. Bir 10. Ağlamayacağım. Bir 10. Hayır. 4 saniye kaldı. 4 saniye ya ama ay, ay. Telefonu az daha düşürdüm her neyse. Arkadaşlar şey yapacaktım ya. Uf. Bir gol daha yapacaktım. Her neyse. En azından 9-3 arkadaşlar, kaybetmedik, onu şükrediyorum şu an. 10 yapsaydım bence daha güzel olurdu ya. Oh, belki 12. sıradan 11. sıraya bile çıkabilirdik. Şu an 12. sıradayız, bence gayet iyi. Ama 2. sırada nasıl ben 12'ye düştüm? 14'e düştüm ya. 46'ya zaten 13'e düştüm de. Çıktı pardon. Arkadaşlar öyle çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, burada bence videomuzu bitirelim. Son olarak şöyle bakalım. Almadığımız bir şey var mı? Aa, sezon bileti mi açıldı? Aa, bir tane yetenek paketi gelmiş. O yüzden hemen şimdi video bitirmeden açalım. Sizinle beraber. Bakalım ne çıkacak? 5 tane. Hem. Hepsi iyi mi bilmiyorum ama yani iyidir büyük ihtimalle. Neyse. Başka karakter yükseltmek istemiyorum. Bu çok çok yakışıklıymış. Neyse, onu seçeriz bir dahaki videoda. Evet, böyle videolara gelmesi devam istiyorsanız konuşamadım. Böyle videonun devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O izleyen 20 kişi lütfen abone olsun ya. Her neyse, yorum da yapabilirsiniz. Oyun öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onu da oynarım. <laughs> Bay bay.